Nasılsınız Serenay Hanım?
Nasılsınız Serenay Hanım?
İyiyim canlarım, siz nasılsınız?
İyiyiz biz de teşekkürler.
Gördük, mutlu olduk sizi.
Teşekkür,
Hayırlı olsun diyelim. Yeni reklam, yeni anlaşma.
çok teşekkür ederim, sağ olun.
Neler söyleyeceksiniz?
Ne söyleyeyim, çok mutluyum, çok heyecanlıydı, güzel geçti.
Güzel bir tatil yaptınız. Dönüşünüz muhteşem oldu. Çok güzel fotoğraflarda paylaştınız reklam çekimlerinden.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol Akif'ciğim. Evet, güzeldi ya, güzel geçti. Reklam çekimi değildi, bir davet için gitmiştim oraya.
Hı hı.
Ama çok güzel geçti.
Siz de Türkiye'deki marka yüzüsünüz galiba.
Türkiye temsilcisiyim, aynen.
Evet.
Hı hı.
Hı hı.
Peki Şahmeran hazırlıkları nasıl gidiyor? Ne zaman başlayacaksınız?
Güzel gidiyor, güzel gidiyor. İnşallah Eylül gibi başlayacağız.
Hı hı.
<laughs> Duymuyoruz böyle.
Çok tatlısın, dedeler gibi böyle kulaklıkla.
Ha, ne falan diyoruz böyle.
Eylül gibi başlayacağız inşallah.
Hı hı.
Biraz var. Şimdi ön hazırlıklar devam ediyor.
Harika.
Aynen.
Peki e, yazın neler yapacaksınız? Bir tatil planı var mı yine?
Vallahi tatil için vakit yok gibi Ağustos gibi çünkü buluşup artık e, projeyle ilgili e, yani bir şeyler hazırlıklar yapmayı düşünüyoruz. O yüzden maalesef olmayabilir tatil için vakit.
Yılanların kraliçesini bekliyoruz biz de.
Şansınıza küsün. Beni göremeyeceksiniz
Bunlar da Serenay
Uzun bir
orada böyle.
ablama
Üzüldü, üzücü
süre.
çiçekten gelsin böyle.
bir durum.
Peki çok
Serenay ablama
Çok
teşekkür
çiçekten gelsin.
teşekkürler.
ediyoruz Serenay Hanım. Çok sağ
Veda
Çok sağ olun, teşekkürler.
olun.
olsun Serenay Hanım'a.